Cemreciğim sen kaç yaşındasın?
Beş.
Bize bir şarkı söyler misin?
Evet.
Dinliyorum.
Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım. Ayağında patikleri eskimiş, eskimiş. Tavşanım ağlar, tavşanım ağlar. Tavşan bana baksana, tiki tiki yapsana. Tiki amca geliyor, çabucak kaçsana.
Bravo, teşekkürler. Seni seviyorum. Ellerinizi alayım.
Hadi. Ben şunu yap. Kollarımı sana yani kollarımı. Evet, şaka yaptım.
Şimdi ağdaya alacağım sizi.
Anne. Bak.
Saçlarınızı tarayalım. Kesiminizi yapsın Tuncay Bey. Tuncay Ustamız gelecek. Ne kesim? Şaka yapıyorum.
Ya da gerçekten saçımı kessene. Evet. Şu kadar. Lütfen bu kadar.
Asla, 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 asla.
Şu kadar, şu kadar, şu kadar, şu kadar. Hayır bak şu kadar diyorum. Şu kadar. Şu kadar. Bu kadar mı?
Otur böyle. Yaslanma kızım, yaslanma.
Biraz kuaförümüz agresiftir. Kusura bakmayın. Hem oynar hem ağlatır.
La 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 la.
Evet.
Anne ne oldu?
Ne yapıyorsun sen lan?
Ben attım ona. <laughs>
Ne?
Öyle sağa sola bir şey atmayın ama.
Hadi. La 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 la. Ben böyle.
Allah Allah. Ne oldu?
Ne oldu anne?
Hadi hastane annene şifalı bitkiler götür kızım.
Aslında büyük annene.
Büyük anne.
Tamam, hemen götürüyorum. Sakın tavşanlı yollardan ayrılma.
Tamam. Sakın tavşanlı yollardan ayrılma kızım.
Tamam.
La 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 la.
Hadi Mert önüne çık.
Aa! Resmen biliyor musun, gerçekten ayağım kırılmış gibi hissettim şimdi.
Topla, çal topla.
Patladı mı? Ama ben de dalarım. Ama lollipoplar sonunda koyarım. Neyse.
Hadi. Hadi.
Ama bismillah. Bu kız sakat çağlama.
Nereye gidiyorsun küçük kız bakalım?
Nereye gidiyorsun?
Büyük anneme şifalı bitkiler götürmeye. Hadi şimdi ben silah sesini sıkmışım.
Evine. Evi nerede?
Orada.
Tamam. La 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 la.
Avcıyla konuşma.
Ay merhaba, sen de kimsin?
Ben avcıyım. Burada bir, bir yerlerde kurt gördün mü?
Hadi geç. Mert buraya geç hadi. Mert görmedim. Hadi gel.
Hadi.
Nereye gidiyorsun de.
Nereye gidiyorsun?
Büyük annem şifalı bitkiler götürmeye.
Burada bir yerlerde kurt gördün mü?
Görmedim.
Ee, gördüm diyeceksin ama.
Gördüm.
Nerede?
Bilmiyorum.
Tamam.
Hadi ben seni anneannene kadar eşlik edeyim.
Ben sana anneannene kadar eşlik ederim.
Ama uzun olmuş. La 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 la.
Burası. Gel bakalım küçük kız. Tamam.
Hadi sen konuş yine benimle.
Tamam. Yo, sen konuşabilirsin.
Tamam. Kız sesi yapamıyorum ben.
Korkunç bir ses yap. Zaten kurt da kız değil nasıl olsa.
Kapıyı yavrum girebilirsin. Tamam. Sen, senin neden bu kadar büyük kulakların? Sen daha iyi duyabilmek için. Neden dişlerin bu kadar büyük? Sen daha iyi. Aa! Ne oldu?
Allahu Ekber.
Orada kurt.
Poposundan vurulmuş kurt kaçar. Seke seke kaçar. <laughs>
Bir tane, bir tane.
El ele tutuşup selamlama. El ele tutuşup selamlama.
Önce selamlayın.
Mercan.
Bir selamınızı görelim.
Evet, bravo. Harikasınız arkadaşlar.
Benzin veriyorum.
Teşekkür ederim.
Ayağını neden koyuyorum?
Video çekiyor.
Of ya!
Kesin bir rahat vermiyorsunuz diyecek.
Niye rahat vermeyelim ya?
Ee, o bize rahat vermiyor işte. Diyeceğim bence. Başka çaremiz kalmadı.
Ne yapmamız lazım?
Vermiyorum.
Ne yapacağız?
Ama o bize böyle kötü davrandığı için ona ceza vermeliyiz. Öğretmenim de öyle yapıyor çünkü.
Ne yapıyor?
Böyle hep koltukta durup kafasını koltuğa yaslayıp durma cezası. Hiçbir şey yapmıyor bir de. Hem de beş dakika boyunca.
Hmm. Hareketlerini kontrol altına alırsan sevinirim.
Hiç anlayacağım, hiç. Beni çektiğinde görmeyeyim bir daha.
Büyükler de öyle diyor.
Görürsün.
Sen benim kızımsın, istediğimi de yaparım.
Yapamazsın.
Benim kafamı mı ittin sen?
Gelin. Bir şey diyeceğim. O dondurma mı? Ha bak.
Gıdığa bak gıdığa. Dondurmamın kabını zedeledin.
O hangi dondurmanın kabı?
Aa, bozdu.
Zedeliyor.
<laughs>
Kim osurmamı izlemek ister?
Tövbe estağfurullah.
Bakın osurumdan
Boka sardı. Bu iş boka sardı.
osurumdan uçmaya hazır mıyım? Hazırım.
Sırıktan teyyare selam söyle o yare. <laughs> Parmaklarına bunu geçirmeyi. Galiba büyüsen de yapacaksın. Hı?
Hayır bebeğe.
Hmm, öyle mi? Küçücük bir bebek misin?
Eh, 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 eh. Kaç yaşındayken yapıyordum?
Üç.
Ben de üç yaşındayım.
İki mi yaşındasın şimdi?
Üç.
Üç.
Ni. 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 Ee.
Seni seviyorum çocuk.
iki bin yirminin son gününde bu kız ne yapıyordu? Çıldırmıştı. Oynuyor, oynuyor, oynuyordu. Dersler ne zaman başlıyordu?
Dibinde biter. Ama sağlık ol. İstemediğim ot burnunun dibinde bitti. Ama bak anladı onun ciddiyetini. Tutuştu. Bu iyi bir şey değil mi peki? Belli ki senin için endişe ediyor. Gitmeni istemiyor. Hay, çok geç kaldı. Olanlar oldu. Sözler verildi, hesaplar yapıldı. Devlet başkanları devreye girdi diyorum sana. Şimdi çabalasa, değişmeye çalışsa,
Winx kızlar.
Bak biriniz oraya, biriniz oraya.
Hadi Winx kızlar, hayır.
Neden çekiyorsun?
Evet, üç periler, hadi bakalım.
Evet. Gülümseyin. Hey. Eğilme. Tamam. Hadi şimdi.
Yes. Harika. Peri kızlar.
Şimdi sıra bendeymiş. Ben, bendeymiş.
Şimdi sıra sende değil ama dur. Şimdi ondan sonra.
Let it go bitti.
Bir şey diyeceğim. Saçları önüne gelmiş. Saçları önüne gelmiş kızıl derili. Böyle. Kızıl derili. Bu köpeğe benzemiş yüzü. Senin, benim babam, benim babamın göbeğimin.
Bak şimdi sen. Hayır, babanı yapacağım şimdi.
Benim babam. Evet. O ne ya?
Kocama bakabilir miyim ben de?
Ben ay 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 Yine mi çekiyorsun ama?
Hani kocam nerede? Hani
Şöyle.
Bir sağdan, bir soldan.
Bir soldan.
Bak baban gibi yap, baban gibi yap, baban gibi. Poponu oynat. Baba.
Bacı canım.
Ay çok iyi. Hayır şapkayla çok komik. Sakın atmayın bir yere.
Sen öyle misin?
Ben Betül abla.
Sen de şu beyazı bağla götür. Hasan Cengiz de bu oyunu güzel oynuyor ama. Daha oynamıyor, eskiden oynuyordu. Kendi nişanında oynamıştı da.
Kafalarını da çekseydin ya keşke Betül'ün.
Açık.
Olsun. Ne yapacağım, paylaşacağım bir yerde sanki.
Evet.
Sen de Adıyaman'da paylaşırsın. Orada kimse tanımaz.
Neyse benim Instagram'da <laughs> kimse tanımıyor. Benim Instagram'da kimse Betül'ü tanımıyor.
Kız nasıl tanımıyor?
Aynen abla böyle, o böyle.
Ne güzel pijama partisi.
Hadi dayı. Sen Michael Jackson.
Ayıbı ama Yarın akşam.
Lütfen.
Yarın.
Ay,
Biz burada
Ha, yine mi çekiyorsun?
Gidelim oynayalım dönmez gençlik çalar.
Yapması da eğlenceli. Kulaklarımdan patlıyordu. Bir tanesi de bu. Neyse artık olmaz.
Neden yavrum?
Çünkü biz sirk yapacağız. Biz hayır. Bizim bir de bir oyuncağımız gerekiyor.
Ya alın gelin o zaman.
Hayır, bulamıyoruz.
Ne? Hangi oyuncak?
Gerçekten.
Siz sirkte mi çalışıyorsunuz? Jonglör müsünüz? Nedir yani? Olayın ne tam olarak? İp cambazı mısın bakayım? Bakayım gel bakayım şöyle bir tipine bakayım. Senden ip cambazı olmaz. O ipte yürüyemezsin. <laughs>
Saçlarım.
Hmm, bakınız. Kim yaptı?
Öğretmenim.
Ne demen gerekiyor?
Teşekkür ederim.
Allah kurtarsın. Allah senden razı olsun. Allah seni sevindirsin. Çağla.
Güzel, kibar, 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 kibar.
Bas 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 bas. Bas, kendi tarzını yarat. Kendin ol. <laughs> Kendin ol. Şimdi
Ben de kendim olacağım.
al peçeteyle ağzını kibar kız gibi sil de görsünler.
Anne, amelsin, amelsin.
Hı. Kibar.
Şimdi de kendin gibi sil. Ol, olduğun gibi.
Yok yok.
<laughs> Şimdi kendin gibi ye.
Güzel güzel kibar. <gasps> Ya. Şimdi kibar kızlar gibi lütfen. Kibar kibar. Kibar kibar. Hı.
Bir tane daha lahmacun verir misiniz? Bunu bitirince.
Hayır, kibar kibar.
Çekiyor.
Kibar kız bir hanımefendi oluyor.
Bas, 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 bas.
Hayır, kibar oluyor. Kibar.
Bas bas.
Bas, bas, bas,
Kibar.
Ağzına bas.
Bas, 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 bas.
Ağzına bas.
bas, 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 bas,
Ağzına bas.
<laughs>
bas, bas.
Ağzına bas.
Kibar ol.
Telefon yere düştü, kırılıyordu neredeyse. Nilay teyzenize, Nilay teyzeniz ısmarladı.
Yine öylesin çat.
Teşekkür edecek misiniz?
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Bize fotoğrafı.
Allah senden razı olsun. Yani Allah seni sevindirsin demek.
Allah senden razı olsun.
İstediğin şeyleri versin. Hı.
Allah kurtarsın.
<laughs> Neden kurtarsın?
Allah kurtarsın. Ben gidiyorum.
Allah kurtarsın, ben gidiyorum.
Allah kurtarsın. Ben gidiyorum.
Ben gidiyorum, Allah kurtarsın.
Ben gidiyorum. Allah kurtarsın. O da benim koluma saklattı.
Yanlışlıkla ama.
Aman Allah'ım, Mert hızlı hareket etti. Şok oldum ben. <laughs> Çağla sen de <laughs> hızlandırılmış gibisin.
Evet. Evet. Şimdi benim benim istediğim ama.
O bir şey söyleyeceğim. O son, tamam mı?
Dans.
Gördün mü?
Hadi Cemre.
Parandan Çağla çok yazık.
Arkadaşlar geldi.
Madem
Oy!
Ale, ale, ale. Ale, ale, ale.
Aa,
Rose.
Ne
Ne güzel hareketler yapıyorsun.
Bunu ben biliyorum zaten.
Çağla'nınkinden sonra benimki.
Seninkini çaldık. Şey, Enes Batur'u sen istemedin mi?
Çağla'nınkinden sonra Enes Batur'u sen istedin.
İstedim.
Tamam.
Kofin dansı Cemre istedi. Bunu Melis istedi.
Bunu Melis istedi. Şimdi Çağla'nınkini açacağız, bitiyor.
Ego'yu. Çağla'nınki de şimdi bitti.
Ama Çağla'nın sesinden sonra değil.
Gel atletinin içine koyalım. Çekmeyelim.
Dur onu ver. Onu verir misin?
Çılgın şey, ne yapıyorsun?
Yeah.